Ankara'ya gideceğim e, ve orada da bugün itibariyle devir teslim e, yapılacak. E, dün gece itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımız e, görevi tevdi ettiler. E, bugün de saat on iki gibi inşallah e, İçişleri Bakanlığımızda devir teslimi e, gerçekleştirmiş olacağım. E, ben bu görev yaptığım süre içerisinde e, her zaman yakın ilgilerini, desteklerini gördüğüm e, garnizon komutanımıza, e, sayın milletvekillerimize, e, siyasi partilerimizin değerli il başkanlarına, temsilcilerine, e, buradaki bütün kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan e, değerli çalışma arkadaşlarıma, sivil toplum örgütlerine, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarına, e, sayamadığım, şu anda aklıma getiremediğim e, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. İnşallah Ankara'da da e, dadaşlara her zaman kapım ve gönlüm açık olacak. E, Dediğim gibi kalbimin müstesna bir köşesinde inşallah Erzurum'un hatırasını yaşatmaya devam edeceğim. Ben sizlerden helallik diliyorum. Hakkınızı helal ediniz. Hepinize hayırlı çalışmalar diliyorum. Bir on sekiz Ağustos sıcak gününde Erzurum'a gelmiştim. Karlı bir Erzurum gününde, tam da Erzurum'un şanına yakışır bir havada da Erzurum'dan ayrılıyorum. İnşallah tekrar görüşmek, buluşmak ümidiyle hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ köşe bak, sağ köşe.
Tamam.
Canım, nasılsınız?
Bak Erzurum'da, Erzurum
Bizimkiler öyle haber yapmışlar ama sizinkiler de o şekilde yapınca biz yaparız.
Her zaman başımız her zaman Yaparız. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ciddi bir şey rakam. Ama yaparız.
Başarılar, hayırlı çalışmalar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
Şöyle açalım abi, hızlanmamız lazım.
Hayırlı çalışmalar diliyorum. Sera organizeyi unutmayalım.
İnşallah destekleriniz.
Açılış.
Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Evet. Allah'a ısmarladık. Sayın Basın. Hayırlı çalışmalar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Biraz e, duygusal ve hissiyatım yüksek bugün. E, yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah yolunuzu açık etsin Sayın Valim.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Helal hoş olsun benden yana. Hadi.
Sağ olun efendim.
Cümleten Allah'a ısmarladık.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Tekrar Allah ısmarladık. Tamam. Ya Allah bismillah.
Tamam olsun. Eyvallah.
Ahmet Valim
Git abi.
Hüseyin Bey'i kapatabilir.
Tamam kapı. Tamam kapıyı kapat. Ahmet sen geç.
Bir şey yapmayalım bence. Şey evet abi. Tamam.
Tamam
Ağlıyor çünkü. Göz doldu.
Tamam Hüseyin.
Bana o lazım işte. Doldu çünkü.